Merhaba arkadaşlar.
Yeni biriken top yine bir iki yarıda, siyah beyaz.
Bugün Beşiktaş'ın şu an Star Pearl maçı vardı. Beşiktaş 2-0 yeniyor.
Az önce Emrecan Terzi'nin de sol kanattan sert bir ortayla gönderdiği top, şimdi bir hata, gol pozisyonu dışarıya.
Böyle devam etmesi lazım. Siz abone like edince Beşiktaş daha güçleniyor diyormuş. Dışarıya ya.
Salih. Salih Uçan
Salih ya. Aga.
bu hatada cezayı kesebilirdi. Ama istediği vuruşu yapamıyor. Yeniden izliyoruz işte pozisyonu.
Çok iyi vurmuş. Vurmuş ya.
Salih vuruşu isabetli olmayınca top böyle dışarı gitmiş.
Ya.
Yine pasla çıkmayı deniyor. O hatalara rağmen baskı bu kez sahada daha gençler olunca o ön alan baskısı biraz daha ciddi oldu. Emir Ege'den önce Sam Bölten.
Ya. Aa.
Şimdi Crazy ama Göktuğ.
Arkadaşlar yeni gelen bir kaleci var. Yeni gelen 3 oyuncu da var. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Cem Şekercioğlu görüntüdeki teknik direktör.
Bu kadardı. Siz izlersiniz zaten maçı. Ya şey de yok yani, siz istediğiniz yerden izleyebiliyorsunuz ama sadece telefondan yapın, öyle izlenir.
Emrecan, Fahri, Tesker.
Evet, kapatıyorum videoyu. Siz nerede izleyeceğinizi biliyorsanız izleyin maçını. Beşiktaşlar izlesin ama. Yani Galatasaray istediğiniz takımda olsanız da izleyin yani.
Top çeviriyor. İlk yarıda olduğu gibi savunmada bol pas yaparak
Ben izlemeyin demiyorum. Şimdi en heyecanlı yeri hemen çekiyorum. Yani
rakip yarı alana geçme düşüncesinde Zelic
kimden çıktı acaba? Ondan. Bizden.
taç atışı kullanıldı.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burada topu alırlarsa, bastırıp giderlerse gol olur Galatasaray'lar.
Tezker, Kleinbuchner, tekrar kaptan Tezker,
Şimdi videoyu kapatıyorum. Bu kadardı. Siz zaten izlersiniz, biliyorsunuz, ben anlattım.
Kleinbuchner.
Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.